Hocam geçen sene de Fenerbahçe'ye giderken erken sarı kartlarla başka bir bunalım içine girdi. Bu sezon da aynısını yaşıyor ama geçen seneden farklı olarak bu sezon bir türlü kopmadı ya da koparılamadı. Sorum şu, ilk 4 dakika 28 saniyede sadece Mame Thiam 3 tane faul yaptı. 5. dakika bile dolmadı ve bunların ikisi çok sertti. Siz de ilk cümlenizde karttaki standartsızlıklara dikkat çekerek başladınız. Hocam bunun adı konulmamış bir organizasyon olduğu hiç aklınıza geliyor mu? Şöyle çok özür dilerim. Bütün rakipler benzer sertlikte, mesela Pendik'in daha önceki ortalamaları 17 faul. Bugün 29-30 faul yapmışlar. Bunu Fenerbahçe'ye karşı hakemlerin standartsızlıklarını bildikleri için adı konulmamış bir organizasyon bilinciyle yaptıklarını hiç düşünüyor musunuz hocam? Yani bu konuyla alakalı teşekkürler.
Şimdi son 8 yılda ilk defa son 8 yıldır bizim sahamızda bize 29 faul yapan bir takım olmuş bu akşam. Son 8 yıldır. İçeride arkadaşlarım bana bunu söyledi. Şimdi ben bunu sizin ve kamuoyunun takdirine bırakıyorum. İlk 5 dakikada Mame Thiam'ın belki de ikinci sarıdan atılması gerekirdi. Bırakın atılmayı, bir tane sarı kart görmüyor. Bizim oyuncumuz bir temas yapıyor. Hiç ıskalamıyorlar. Hemen sarı kart. Öbürüne sarı kart. Oyunlarımız ne oluyor bu sefer? Bu sarı kartı görünce siniyorlar. Çünkü onun haricinde bir dengesiz, bir kontrolsüz girdiği zaman ikinci sarıdan atılabilir. Onun için birazcık daha kontrollü ve dengeli oynamak mecburiyetinde kalıyorlar. Bunu ben sizin söylediğinizi kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Her şey ortada çünkü.
Gerçi biraz bahsettiniz hocam hakem kararlarından ama şunu merak ediyorum. Devre arasında iki değişiklik yaptınız. Evet, sonuç da verdi. Değişiklikler sarı kartı olan oyunculardan da hocam Mert ve Jadon. Sadece taktiksel miydi yoksa içerisinde hakeme güvensizlik barındırıyor muydu? Teşekkür ederim.
Şöyle bir şey. Perşembe günü bizim çok çok önemli bir maçımız var. Her ne kadar 3-0 kazandıysak da maç oynanmadan kazanılmıyor. Oynayacağımız rakibimiz sert bir takım. İçeride dışarıda 3-0 mağlup da olsa aynı performansı burada da sergileyecekler. Oradaki maçı da düşünerekten maçtan önce zaten Jadon'la Djiku'yu birer devre oynatacağım. Çünkü ikisi oynayacak. Başka elimizde stoper yok. Mert Müldür'ü oynattık. Bright'ı dinlendirmek istiyorduk. Sonuçta ikisi de hem sarı kart gördü hem de bu değişiklikleri önceden planladığımız için. Çünkü ikisiyle devam etsek bir ikinci sıradan oyuncumuz atsa belki burada maçı da çeviremeyebilirdik. Hem o anlamdan hem taktik açısından iki değişikliği yaptık. Çünkü iki oyuncu da oyuna girdikten sonra oynamaya çalışan, özellikle Djiku orijin stoper olduğu için topu daha iyi oyuna sokabiliyor. Sonuçta yaptığımız değişiklikler bugün karşılığını verdi. Ben de bundan çok memnunum.